Evet gençler, 17. testin 8. sorusunda yine güzel bir soru tipiyle birlikteyiz. Neden? Çünkü bize üslupla ilgili bir soru sormuş. Demiş ki hangisinde üslupla ilgili bir özelliğe değinilmiştir. Hemen bu sorunun üstünde kitabımızda taktik var, eminim okumuşsunuzdur onu. Hemen bir hatırlayalım, o taktik neydi? Eğer bize yazarın anlatımıyla ilgili üslup soruluyorsa biz nasıl anlatmış diye sorarız. Üslup nasılın cevabıdır. Yazar bunu nasıl anlatmış? Neden bahsedecek? Dil ve anlatımından bahsedecek üslupta. Eğer peki bize içerik sorduysa, böyle bu kalemle kötü yazıyorum kusura bakmayın. Ne soracağım? Yazar burada ne anlatmış diye soracağım. Yani eğer ne sorusunun cevabıysa içerik, ki burada genelde konu, kahramanlar falan olur. Üslupla ilgili bir şey soruyorsam nasıl diye soracağım ve nasıl sorusunun cevabı da bana üslubu verecek. O zaman ben şimdi nasıl sorusunun cevabını arıyorum. A'ya bakalım. Romanda 15 yaşındaki bir çocuğun yaşadığı psikolojik sorunlar anlatılıyor. Romanda ne anlatılıyor? 15 yaşında bir çocuğun yaşadığı psikolojik sorunlar. O zaman burada içerikten bahsedilmiş değil mi? A'yı gönderdim. Peyami Safa'nın yazdığı bu eser psikolojik roman türündeki önemli yapıtlardan biridir. Nasıl bir eserdir bu diye sorabilirim. Önemli bir eserdir diye de cevap verebilirim. Ama ben Peyami Safa'nın diliyle ilgili bir şey görüyor muyum burada? Görmüyorum değil mi? O zaman üsluptan bahsedemem. Romanda betimlemeler çok canlıdır. Eserin yalın ve yoğun bir anlatımı vardır. Yazar bunu nasıl yazmış? Yalın ve yoğun bir şekilde yazmış. Anlatımı nasılmış? Dil ve anlatım demiştik hatırlarsanız. Yalın ve yoğunmuş. Demek ki burada üsluptan bahsediyor. D'ye geçelim. Eser yazarın kendi yaşamıyla ilgili otobiyografik bir romandır. Eserde ne var? Yazarın kendi yaşamı var. Bu da bir içerik cümlesi. Roman kahramanlarından Nüzhet, yerinde duramayan, yaşam dolu, son derece hareketli biridir. Yine bu ne sorusunun cevabı neden? Kahramanla ilgili bir şey soruyor çünkü. Kim var? Nüzhet var. Nüzhet nasıl biri? Şöyle biri. Peki bu Nüzhet nerede? Romanın içinde. Romanda neler anlatılmış? Bunlar anlatılmış. Hep bu sorulara verilebilecek cevaplardan birisi bu. O yüzden cevabım E de olamaz. Dil ve anlatımdan bahseden tek cevap C'de var. O yüzden cevap C olur.